2024 LGS tayfan, macera başlıyor. Bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan. Hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma. Oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak. Dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı. Hem konu anlatım hem soru bankası.
Aşağıda kendi içinde eş parçalara ayrılan şekiller kullanılarak bir çarpma işlemi modellenmiştir. Buna göre modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir? 1, 2, 2 bölü 3, 4, 5, 6. 2 bölü 6 burası. Çarpma işlemi var. 1, 2, 3, 2 bölü 3 var. Bunları çarparsam 4 bölü 18 yapacaktır. 2 bölü 6 ile 2 bölü 3 çarparsam doğru cevap 4 bölü 18 olur. Yani D. Mert'in masasının üzerinde bir adet işlemin yazılı olduğu 3 tane kart bulunmaktadır. Mert bu kartlarda yazılan işlem sonuçlarını hesaplayıp bulduğu sonuçları A, B, C olarak not almıştır. Şimdi hepsini hesaplayacaksın, çarpacaksın diyor. 4 kere 1 4, 1 ekledim 5 bölü 4 oldu burası. Çarpı 5 kere 2 10, 10'dan 1 çıkarttım 9 bölü 5 oldu burası. Çarpı 3 kere 3 9, 9'dan 1 çıkarttım 8 bölü 3 oldu burası. Şimdi 5'ler burada birbirini götürdü. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 3, 2 ile 3'ü çarparsak doğru cevap 6 olur. Bir marangoz 4.8 metre uzunluğundaki kalası 2 bölü 5 metre uzunluktaki eş parçalara ayırmak istiyor. Her bir kesim 12 saniye sürdüğüne göre bu işlemin başlangıcı ile bitim arasında geçen sürenin saniye cinsinden değeri nedir diye sorulmuş. 4.8'i yani 48 bölü 10'u ne yapacağım? 2 bölü 5'e böleceğim. O zaman 48 bölü 10'u aynen yazdım. Bunu ters çevirdim 5 bölü 2 diye. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 2. 48 bölü 4 oldu. 48'i 4'e bölersem 12 yapıyor. 12 tane tahta parçası olacaksa 11 tane kesim yaparım ben. Her bir kesim 12 saniye sürüyorsa 12 ile 11'i çarparım. 12, 12, 2, 3, 132 sorunun doğru cevabıdır. Yukarıdaki kartların her birinde birer rasyonel sayı yazmaktadır. Cihan bu kartlarda yazan en büyük sayıyı en küçük sayıya bölüyor. Cihan'ın bulduğu sonuç aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi biz bunların paydalarını eşitleyelim ya da paylarını eşitleyelim. Bakarsak nerede eşitleyebiliriz? Paydalarını 24'te eşitleyebiliriz. O zaman ben bunu 8 ile çarparsam eksi 32 bölü 24 olacak burası. Bunu 6 ile çarparsam eksi 36 bölü 24 olacak burası. Bunu 3 ile çarparsam eksi 9 bölü 24 olacak. Bunu da 12 ile çarparsam 7 kere 2 14 elde var 1. 7 84 bölü 24 olacak burası. Şimdi negatif sayılar büyüdükçe küçüldüğü için en büyüğü, en küçüğü minimum olanı bu. Maksimum olanı da bu. Bizden diyor ki en büyük sayı yani eksi 9 bölü 24'ü neye bölmemi istiyor? Eksi 84 bölü 24'e bölmemi istiyor. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirdim. Çarptım. Bunlar birbirine götürdü. Eksinin eksiye bölümü artı yapacak. 9 bölü 84 oldu. 3'e böldüm 3. 3'e bölersem 2 kere 3 6 dedim 2 24. 8 kere 3 24 olduğu için 3 bölü 28 olacaktır. Doğru cevap.
Ferhat renkleri dışında özdeş olan dikdörtgen biçimindeki özdeş iki kağıdı bir sayı doğrusuna aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Sayı doğrusuna ardışık iki nokta arası bir birim olduğuna göre bu kağıtlardan birinin ön yüzünün alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Şimdi burasına bakarsam burası 1, 2, 3, 4, 5. 5 parçaya bölünmüş. Dördüncüsü alınmış. Eksi 4 bölü 5 burası. Burası 1, 2, 3, 4, 5. 3 bölü 5 burası. Şu uzun mesafeyi bulmak istiyorsam 3 bölü 5 eksi eksi 4 bölü 5 demem lazım. Yani 7 bölü 5 oldu burası. Şurasına bakacak olursak burası 2 bölü 5'ti zaten. Burası da 1, 2, 3, 4, 5. O zaman burası da 2 bölü 5 yapar. 4 bölü 5'te kısa kenar. Uzun kenarda 7 bölü 5 olduğu için alanı bulmak için bunları birbiriyle çarparsam 28 bölü 25 sayısını elde etmiş olurum. Dikdörtgen şeklindeki özdeş karolarla oluşturulmuş şeklin kısa kenarı 3 santim, uzun kenarı ise 4 santimdir. Buna göre karolardan birinin alanı kaç santimdir diye sorulmuş. O zaman bunun bir tanesi 3 bölü 2, burası da 4 bölü 3 olacak. Alanı bulmak istiyorsam 3 bölü 2 ile 4 bölü 3'ü birbiriyle çarpmam lazım. 3'ler birbirine götürdü. 4 bölü 2'den cevabım 2 olacaktır. Aşağıdaki sayı doğrusundaki bir K noktası verilmiştir. K noktasına 2 birim mesafede bulunan sayılar L ve M olarak isimlendirildiğine göre L bölü M işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. K noktasına 2 birim mesafede olacaklarmış. Şimdi burasına bakarsak burası 1, 2, 3, 1 tam 1 bölü 3 burası. Yani 3 kere 1 3, 1 eklersem 4 bölü 3. 4 bölü 3'ten 2 birim geriye gidersem 2 kere 3 6, 4'ten 6 çıkarttım eksi 2 bölü 3 yapar. 4 bölü 3'ün üstüne 2 birim ilerlersem 2 kere 3 6 10 bölü 3 yapar. 10 bölü 3'ü eksi 2 bölü 3'e böleceğim. Ters çevirirsem eksi 3 bölü 2 yapar. 3 daha götürdü. 10 bölü eksi 2'den doğru cevap eksi 5 olur. Mustafa 8 adet karta birer rasyonel sayı yazıp bu kartları A, B, C, D olarak harflendirdiği kutuları aşağıdaki gibi atmıştır. Ardından kutuda kartların üzerinde yazan rasyonel sayıları birbiriyle çarpıp elde ettiği sonuçları kutuların üzerlerine yazmış. K, L, M, N kartların üzerinde yazan rasyonel sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. O zaman buraya bakarsam eksi 2 bölü 3'te neyi çarparsam eksi 2 bölü 3 yapar. Burası 1. 4 bölü 5'te neyi çarparsam 0 yapar. L'miz 0. Eksi 4 bölü 9'da neyi çarparsam artı 4 bölü 9 yapar. Eksi 1. 6 bölü 5'te neyi çarparsam 1 yapar. 5 bölü 6. Şimdi ben bunların hepsini toplayacakmışım. 1 ile eksi 1 toplarsam zaten 0 yapar. 0 toplama işleminde etkisiz eleman olduğu için doğru cevap 5 bölü 6 olur.
Aşağıdaki hedef tahtasına yapılan her bir isabetli atış isabet edilen bölmedeki sayının 2 bölü 3 kadar puan kazandırmaktadır. Emre'nin bu hedef tahtasına yaptığı 3 isabetli atışın her bir tahtanın birbirine komşu olmayan bölmelerine denk gelmiştir. Emre'nin bu atışlar sonunda alabilecek olduğu puan en az kaçtır diye sorulmuş. Minimum buraya vurduğunu düşünsek. Sonra birbirine temas etmeyecekti. 18'e vurduğunu düşünsek. Bir tane 30'a vurduğunu düşünsek. O zaman bunları toplarsam 18, 6'yı topladım 24, 30'a toplarsam 54 yapar. 54'ün 2 bölü 3'ü olacak. 54'ü 3'e bölersem 1, 18 yapar. 18'i 2 çarparsak doğru cevap 36 puan yapar. Bize hiper bilgi verilmiş. Yarıçapı R olan bir çemberin çevresinin uzunluğu 2 pi r'dir denmiş. Yarıçapı 2 bölü 9 metre olan bir tekerlek kaydırılmadan ve ok yönünde 18 bölü 5 tur döndürülerek A noktasından B noktasına getiriliyor. A ile B noktaları arasındaki mesafe kaç metredir demiş. Buradaki mantık şudur. Çevre çarpı tur sayısı olacaktır. Çevre 2 çarpı pi 3 al demiş. R'miz de 2 bölü 9'du. Tur sayısı da 18 bölü 5'ti. Bizim burayı hesaplamamızı istiyor. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 2. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3'ten 24 bölü 5 yapar. Doğru cevap D'dir. Sandalye ayakları yapmak için farklı ölçülerde iki tahta parçası alan Ahmet'in tahtaların uzunluklarına ait bilgileri aşağıda verilmiştir. Yukarıdaki sandalyenin bir ayak boyu 3 bölü 4 metre olduğuna göre verilen tahtaların tamamı kullanarak en fazla kaç adet sandalye için ayak yapılabilir diye sorulmuş. O zaman burası 12 çarpı 20, 21 bölü 2 yapıyor burası. Artı 60, 63 bölü 4 yapıyor. Bunu ben 2 ile genişletirsem 42 ile 63 toplayacağım. 5, 105 bölü 4 yaptı burası. Bunu benim 3 bölü 4'e bölmem lazım. O zaman ters çevirip çarparsam 4 bölü 3 dersem 3 kere 3 9 dedik. 1 15 35 yapacak. Her bir sandalye 4 ayak olduğu için 35'i 4'e bölersem 8 sandalye için ayak yapılabilir. Aşağıdaki dijital terazilerde kendi aralarında özdeş elma ve soğanlar tartılmaktadır. Bir nolu terazideki 8 elmanın toplam kütlesi 2 kilogram. O zaman 2000 gram diyeyim ben bunu. 2000 gram ben neye böleceğim? 8'e böleceğim. 2000 bölü 8 dedim. 8 kere 2 16 dedim. Burada 4 kaldı. 40. 8 kere 5 40 dedim. 250 grammış her biri. Ve burası 2 bölü 3 grammış. O zaman 2 bölü 3'ü 2 bölü 3 kilogram. 2000 bölü 3 kilogram. Bunu da neye bölmem lazım? 3'e bölmem lazım. O zaman burası 2000 bölü 9 yapacaktır bir tanesi. Bir adet elma ve soğanın kütlece birbirine oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. O zaman 250 çarpı 9 bölü 2000 olacak burası. Şimdi bir sıfır atsam bir sıfır atsam burada 100 var. 25'e bölsem 1, 25'e bölsem 4. 9 bölü 8 sorunun doğru cevabı olur. Yukarıda verilen tel orta noktasından iki parça ayrılıyor. Bu parçalardan biriyle ölçüleri aşağıda verilen bir üçgen, diğeriyle de bir kare oluşturuluyor.
Şimdi böyle bir üçgen oluşturacaksam 3, 3, 6 santim. Burası normalde 10, 10 olacağı için 6'ya ne eklersem olur 4. Üçgen alanı o zaman 5 bölü 2 çarpı 4 bölü 2 olacak. Bunlar götürürse buranın alanı 5 geldi. Burası da 10 bölü 4 yapacak. Çarparsam 100 bölü 16 yapar. 25 bölü 4 yapar. O zaman ben ne yapacağım? 25 bölü 4'ten 5'i çıkartacağım. 25 eksi 20 bölü 4. Yani 5 bölü 4 sorunun doğru cevabı olacaktır. Aşağıdaki otoparkta soldan sağa doğru 3 adet kamyonet, 3 adet otomobil aralarında 3 bölü 5 metre mesafe olacak şekilde park edilebilmektedir. Her bir otomobilin genişliği 5 bölü 3 metre, her bir kamyonetin genişliği ise 11 bölü 3 metredir. Otoparkın başında ve sonunda 3 bölü 2 metre boşluk olduğuna göre bu otoparkın uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi 3 bölü 2, 3 bölü 2, 2 tane boşluğumuz var. Bunları toplarsak 6 bölü 2 yapar. Yani boşlukların toplam uzunluğu 3 metre olacak. Şimdi ben 3 tane kamyonet, 3 tane otomobil kullanacağım. 3 tane otomobil kullanırsam 3 çarpı 5 bölü 3'ten 5 metre otomobillerin genişliği. 11 bölü 3'ü de yine 3 tane kullanacağım. 3 ile çarparsam 11'de kamyonetlerin genişliği. Toplam 6 araç kullanacaksam 5 tane boşluk olur. 3 çarpı 5 tane boşluk olacak. Her bir boşluk 3 bölü 5 olduğu için burası da 3 yapar. 11'e 5 ekledim 16. 16'ya 6 ekledim. Doğru cevap 22. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen biçimde özdeş 3 kitap verilmiştir. Bu kitaplar birer kenarları birbirine paralel ve birer köşeleri birbiriyle çakışacak biçimde dikdörtgen şeklindeki masanın üstüne şekil 2'deki gibi yerleştirilmiştir. Masanın yüzeyinin alanı kaç santimetre, kaç desimetre karedir diye sorulmuş. 2 bölü 3 var. 8 bölü 3 var. 2 bölü 3 var. Yani 2 bölü 3, 8 bölü 3, 2 bölü 3 var. O zaman burası 8, 10, 12 bölü 3 yapar. Yani bir kenarın uzunluğu 4'müş burası. Burası da aynı zaten. Bir uzun, iki uzun bir kısa var. 8 bölü 3, 8 bölü 3'ten 2 tane var. Bir tane de 2 bölü 3'üm var. 16, 18 bölü 3'ten burası da 6 yapar. 4 ile 6'nın çarpımı da 24 yapar. Hiper bilgi: eşit miktardaki iki sıvının karıştırılmasıyla elde edilen karışımın sıcaklık değeri karışıma dahil olan sıvıların sıcaklık değerlerinin aritmetik ortalamasına eşittir. Aşağıdaki kaplarda eşit miktarda 4 sıvının sıcaklık değerleri verilmiştir. Birinci kaptaki sıvı ikinci kaba, üçüncü kaptaki sıvı ise dördüncü kaba ilave edilip bir süre bekletiliyor. Tamam, o zaman ben bunların ikisini topladım. 2 artı 5 bölü 3 bölü 2 olacak. 2 kere 3 6, 5 ekledim. 11 bölü 3 bölü 2'den 11 bölü 6 yapar burası. 3 artı 5 bölü 2 bölü 2 dersem 2 kere 3 6, 11 bölü 2 bölü 2'den de 11 bölü 4 yapar. O zaman 11 bölü 6 bölü 11 bölü 4'ü sormuş. 11 bölü 6'yı aynen yazdım. Bunu ters çevirdim 4 bölü 11 diye. Burası 4 bölü 6 yapar. Sadeleştirirsem doğru cevap 2 bölü 3 olur.
Kare şeklindeki bir duvara dikdörtgen biçimindeki özdeş fayanslar üst üste gelmeyecek ve dışına taşmayacak biçimde yukarıdaki gibi dizilecektir. Fayanslardan birinin kenar uzunlukları sırasıyla 1 bölü 5 metreye 1 bölü 2 metredir. Bu duvarın bir kenarı 3 metre olduğuna göre bu işlem için gerekli olan fayans sayısı nedir diye sorulmuş. O zaman 3 ile 3'ü çarparsam toplam alan 9. Bununla bunu çarparsam 1 bölü 10. Bunu da büyük alanı küçük alana bölersem kaç tane gerektiğini bulurum. 9'u aynen yazdım. Bunu ters çevirdim, çarptım. Doğru cevap 90 olur. Aşağıda bir zeytinyağı üreticisinin satışa sunmak için hazırladığı 2 bölü 3 litre ve 4 bölü 5 litrelik kutular verilmiştir. Kenan Bey 900 TL ödeyerek 2 bölü 3 litrelik zeytinyağından satın almış. Mehmet Bey ise Kenan Bey ile eşit miktarda zeytinyağını 4 bölü 5 litrelik kutularla satın almıştır. Şimdi 900 TL ödeyerek aldı. Bu 150 TL'ydi. O zaman 900'ü ben 150'ye böleceğim. Burası 6 geliyor. 6'yı da bununla çarparsam 4 litre zeytinyağı almış. 4 litre zeytinyağı alması için 4 bölü 5'te 5'i çarpmam lazım. 5 tane bundan almış. 170 çarpı 5 olacak o zaman. 0. 7 kere 5 35, elde var 3. 5. 3 daha eklersek doğru cevap 850 yapar. Biri 900, biri 850 ödediği için aradaki fiyat farkı 50 TL olacak. Aşağıdaki hareketli sayı sisteminde özdeş hücrelerden oluşan mavi ve kırmızı şeritler sol, sağ ve yukarı aşağı doğru da hareket edebilmektedir. Mavi şeriti 2 birim yukarıya kaydıracağım. Bu başlangıçta 1, 2 birim eksi 1 bölü 3 geldi. Sağa doğru 2 birim. Burası başlangıçta 1, 2 birim 3 bölü 2 geldi. 3'ler birbirini götürdü. Burası eksi 1 bölü 2 geldi. Bunu 4 birim yukarıya kaydıracağım. 1, 2, 3, 4 birim eksi 1 bölü 4 geldi. Bunda 6 birim sola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 bölü 2 gelecek. Çarparsam eksi 1 bölü 8 yapar. Eksi 1 bölü 2'yi eksi 1 bölü 8'e bölmemi istiyor benden. Eksi 1 bölü 2 aynen yazdım. Bunu ters çevirdim. Eksi 8 bölü 1 diye. Burası artı yapacak. 8 bölü 2'den cevabımız 4 yapacaktır. Aşağıda kısa kenarı 2 bölü 3 santim, uzun kenarı 30 santim olan bir şerit metre verilmiştir. Bu şerit metre alanı 4 bölü 9 santimetre kare olan karesel bölgelere ayrılıp soldan sağa doğru aşağıdaki gibi numaralandırılmıştır. Ardından üzerinde 5'in tam sayı katı yazılmış olan kareler kesilip üst üste gelmeyecek şekilde kesilip aşağıdaki gibi birleştirilmiştir. Bu işlem sonucunda ortaya çıkan şerit metresinin çevresinin uzunluğu nedir demiş. Bu 4 bölü 9 ise alanı 4 bölü 9 ise bir kenarın uzunluğu 2 bölü 3 olacak. Benim elimde ne var? 30'u neye bölmem lazım? 2 bölü 3'e bölmem lazım. O zaman burası 30 çarpı 3 bölü 2 olur. Yani 90 bölü 2'den 45 yapar. O zaman burada 5 var, 10 var, 15 var, 20 var, 25 var, 30 var, 35 var, 40 var, 45 var. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bundan var. Bir tane burası var 10, 11, 9 tane de burada var. 20 tane olacak. 20 tane ne var bizim elimizde? 2 bölü 3 var. O zaman doğru cevap 40 bölü 3 olur.